Herkese yeni bir videodan da selamlar arkadaşlarım. Bugün sizlerle beraber Free Fire oynuyoruz. Arkadaşlar ben de biliyorum kaç gündür video gelmiyor. Nedeni ise biraz yorgunum ve video atmaya hiç halim yoktu. Ama geri geldim arkadaşlar. Artık video atmaya devam şey yapacağız. Neyse arkadaşlar, şimdi şöyle alıp başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Başlayalım şöyle. Kafa gitmiyor la. Kafa gitmiyor. Arkadaşlar niye kafa gitmiyor? Allah Allah, benim hassasiyetlerim ne oldu ya? Bir dakika arkadaşlar, bir hassasiyet değişikliği alalım. Ya oğlum kafa gitmiyor ya. Allah Allah. Arkadaşlar bu arada video yetiştirmiyorum. Diğer kanalıma video gelmiyor. Çünkü iki kanala da video yetiştirmiyorum maalesef. Vaktim olmuyor ama her maalesef ki 2 gündür, 3 gündür video atmıyorum. Bir dakika arkadaşlar, şuraya. O yüzden biraz kızabilirsiniz bana ama istediğiniz kadar kızın, maalesef vaktim olmuyor. Tamam. Ya oğlum bende niye kafa gitmiyor ya? Benim hassasiyetlere ne oldu? Benim hassasiyetlere bir şey olmuş. Yemin ederim bak kafa gitmiyor arkadaşlar.
Oraya git.
Ya çıkmıyor. Oğlum bana ne oldu la? Ben niye böyle oynuyorum la? Çıksana la. Sonunda be. Nerede lan bu? Hayır ya, böyle tamam. Kaldırıyorlar yemin ederim, benim takım arkadaşım beni delirtecek. Şu takım arkadaşım var ya, beni delirtecek ya. Ya ne yapıyorsun sen burada ya? Git vursana adamlara ya. Bitir onu. Bitir. Yes be. Adamsın. Hadi bakayım. Adamsın kankam.
Adam be adam adam. Adamsın sen. Hadi oğlum, alırsın onu da hadi. Sana güveniyorum. Evet arkadaşlar, aldık bunu. Benim kaskım yok. Kaskımı da alayım. Kaskımı geri ver kardeş.
Yardım!
Nerede lan bunlar? Ne? What? Bir dakika. Bir dakika lan. Bir dakika lan, bana ne oldu lan? Ben niye oynayamıyorum lan? Ben niye oynayamıyorum? Bir dakika lan, ben niye bot gibi oynuyorum? Bir dakika arkadaş. Bana bir şeyler oldu bak, yemin ederim bak bana bir şeyler oldu. Kafa gitmiyor ya.
Yardım! Teşekkürler.
Ya arkamda ya, bıktım ben. Senin arkadan gelen o anan. Abi bıktım ben bundan ya. Arkamda ya. Adam arkamdan geliyor. Full arkamdan geliyor ya. Bu ne yapıyor amına koyayım ya. Bıktım ben bunlardan ya.
Oraya git.
Abi full arkamdan.
Oraya git.
Arka, full arka. Full arka ya. Full arka. Full full. Sen ne yapıyorsun?
Bu ne yapıyor ya? Sizin bekleyin lan, bekleyin. Bekle lan, bekle. Senin ananı ver ya. Bekle. Hadi bakayım, yatın lan aşağı. Yat hadi hadi hadi, yatın aşağı. Ağlamayın lan. Botçuklar. 2 numara. Takım arkadaşın da zaten bir boka yaramıyor. Hadi bakayım lan, yatın lan aşağı. Hadi bakayım. Videonun sonunda yargı dağıttım. Evet arkadaşlar, geldim. İyi, güzel güzel güzel. Aşağı lan. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi devam ki. Az önce bir sıkıntı oldu. Annem geldi. Ya bak, çıkmıyor abi. Uy. Ne? O nasıl bir vuruştu lan? Oha. <laughs> Salladım bu arada, bak yemin ederim salladım. Mermileri salladım, düz doğru çıktı lan. Oha. Adamı nasıl attım lan aşağıya?
Gel bakalım gel. Hadi gel. Hayır, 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 hayır. Abi adamla. Devam edelim. Evet arkadaşlar, geldim. Kapıyı kapatmaya gitmiştim. İnternetimi sıçıyor, internetim. Çalışmıyor. Bayağı bir sıçıyor. Ananı satayım. Çıksana be.
Yardım!
Ananı satayım. Lan vur.
Yardım!
Ananı sıçtım altıma. Ne? Hile. Ne? Nereden vurdu lan o? Takım arkadaşım oyundan çıktı. Anasını sattım. Nereden vurdun sen birader? Besleme çanta mı dedi o? Neden bu kadar ciddisin? Onun avradını. Oha lan, nereden vuruyor? He, oradan vuruyor mu?
Çıksana hadi bot. Ha ha ha. Çıkamıyor bak korkusundan kardeş. Gazabından çıkamaz. O şu an altına sıçıyor. Ölecek gibi. Anasının ama. Hadi bakayım. Yatın lan aşağı. 1 vs 2 atarım böyle. Yat bakayım oğlum aşağıya. Hadi. Yatın lan. Ne oldu lan he? Ağlamayın lan. Botçuklar. Hadi bakayım. Yatın lan. Şimdi. Ne yapacağım diye sorarsanız şunu yapacağım. Ya bunlar niye çıkmıyor ya? Korkak gibi saklanıyorlar. Ver aşağı, tamam. La çıksanıza. Gelin lan. Ya ne? La oğlum. Anasını bacısını AVM yok ki burada. AVM'yi nereden buldu lan? Tamam, AVM varmış. Kaç. Tutundum mu oğlum buraya? Oğlum nerede lan bunlar? Bunlar derken yani birini vurdum da diğeri nerede? Aha. Yukarıda lan.
Hadi bakayım. Yatın lan aşağı oğlum, siz benim için. Siz benim elimde var ya, botsunuz oğlum, bot bot. Yatın bakayım hadi. Şunu bir vuralım. Şunu çıksın elden. Atla bakayım oğlum buraya. Nerede lan bu? Oğlum nerede lan bu? Yat yere yere. Hayır. Ananı avradını sıçtım yemin ederim altıma. Hayır lan, benim yeleğim gitti. Nerede lan bu piç? Neredesin lan? Oğlum adam nerede la? Benim internet gitti. Adam yok ya. Nerede lan? Ya nereden vurdun? Acaba bu hile değilse ben bir yarrım.